Softomi'ye hoş geldiniz. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere site yöneticisi olarak bilgi sayfalarının içeriğini nasıl doldurabiliriz ve bunları footer bölümünde nasıl düzenleyebiliriz, bunlardan bahsediyor olacağım. Sitemizin alt kısmına doğru geldiğimizde footer bölümü diye adlandırmış olduğumuz bir bölüm bulunuyor. Bu bölümde firmamız ile ilgili e, bilgi sayfalarını gösterimini sağlayabileceğimiz bir alan. Biz sektörde e, en çok kullanılan bilgi sayfaları üzerinde bu bölümü derledik. Sizler projenizin ihtiyaçları doğrultusunda e, buradaki bilgi sayfalarını çoğaltabilirsiniz veya isteğinize göre e, azaltabilirsiniz. E, tahsilat kurumlarına başvurmadan önce tahsilat kurumları firmanızı tanıyabilmek için belli başlı bilgi sayfalarının içeriğinin dolu olmasını istiyorlar. Bunlar hakkımızda, iletişim, üyelik sözleşmesi, gizlilik sözleşmesi ve mesafeli satış sözleşmesi. Tahsilat kurumları e, başvuru öncesinde bu beş bilgi sayfasının muhakkak içeriğinin dolu olmasını istiyorlar. Çünkü işte hakkımızda kısmında firmanız ile ilgili bilgilerin muhakkak içeriğinin dolu olması gerektiğini, yine iletişim sayfasında firmanızın adresi nerededir, e, telefon numarası nedir, e, bu gibi bilgilerin dolu olması gerektiğini, üyelik sözleşmesinin dolu olması gerektiğini, gizlilik sözleşmesi ve mesafeli satış sözleşmesinin de içeriğinin dolu olması gerektiğini söylüyorlar. Bizler bunların içeriğini genellikle dolu olarak sizlere teslim ediyoruz. Ancak e, buradaki ifadeler pazar yeri nokta demo site gibi yazan ifadeler bulunuyor. Muhakkak bu ifadeleri, yani bu sözleşmeleri kendinize göre, firma politikalarınıza göre okuyup revize etmeniz veya avukatınız ile yeni bir metin oluşturmanız gerekiyor. Bunu da yine bilgisini paylaşmış olalım. Şimdi e, bu bilgi sayfalarını oluşturduk ancak ön yüzde bazılarını gösterilmesini istemiyoruz ya da ihtiyacımız kalmadı, kullanmak istemiyoruz ya da yeni bir bilgi sayfası oluşturmak istiyorsak yönetim panelimiz üzerinde tasarım, bilgi sayfaları diye bir bölümümüz bulunuyor. Bu bilgi sayfalarına tıkladığımızda sistemde açmış olduğumuz tüm bilgi sayfaları bu alanda gösteriliyor. Diyelim ki yeni bir bilgi sayfası oluşturmak istiyorsak yeni ekle butonuna tıklıyoruz. Bilgi başlığını, açıklamasını ve diğer bölümleri dolduruyoruz. Akabinde diyelim ki ihtiyacımız kalmadı ve artık bu bilgi sayfasını kullanmak istemiyoruz. İlerleyen dönemde belki tekrardan açabiliriz. O zaman da kalem işaretine tıklıyoruz. Burada diğer bilgiler diye bir alanımız bulunuyor. Diğer bilgiler alanında durumunu kapalı yapıp kaydet dediğinizde ilgili bilgi sayfasını inaktif durumuna getirmiş oluyorsunuz ve ilgili bilgi sayfasının ön yüzde gösterimini kapatmış oluyorsunuz.
Ee, yine yeni bir bilgi sayfası oluşturdunuz ve bu bilgi sayfasını da ön yüzde göstermek istiyorsanız eğer veya bilgi sayfalarının ön yüzde gösterimini düzenlemek istiyorsanız eğer tasarım, footer bölümüne tıklıyoruz. Bu alanda yine üzerine geliyoruz. Gördüğünüz gibi zaten burası aslında bizim footer bölümümüzde hemen hemen e, yani tamamen aynı. Yani sosyal medya ikonları, hakkımızda bilgi, hesabım, mağaza, ücretsiz mağaza ve mobil app kısımları ve e, ödeme ikonları bu alanda var. Yine aynı şekilde buranın dizaynını da kendinize göre revize edebilirsiniz. Footer bölümünde diyelim ki hakkımızda kısmı bölümüne bir bilgi sayfası eklemek istiyorsak veya kapatmak istiyorsak sadece ön yüzden footer bölümünden bu kısmını geliyoruz buraya. Hakkımızda kısmına tıklıyoruz. Bu alanda bir tane var ama ben bir tane daha kopyalam-, kopyalayarak bu işlemi yapmak istiyorum. Kopyalama yaptıktan sonra, yani yeni ekle dedikten sonra yine buraya da tıklayabilirsiniz artı butonuna. Oluşturmuş olduğum bilgi sayfası diyelim ki deneme. Bu deneme bilgi sayfasını menü başlığını dolduruyorum. Yine bilgi bölümünden hangi bilgi sayfasına yönlendirmesini istiyorum. Deneme diye oluşturduysam eğer deneme sayfasına yönlendirmesini istiyorum. E, şu an ben oluşturmadığım için herhangi bir e, bilgi sayfası gelmedi. Ancak sizler bilgi sayfanızı oluşturduğunuzda birkaç harf yazdığınızda bu alana e, sonrasında otomatik olarak sistem buradaki bilgi sayfanızı bulacaktır. Yine diyelim ki oluşturdunuz, kapatmak istemiyorsunuz ön yüz, e, kapatmak istiyorsunuz ön yüzü ama aktif olarak sitede de kalsın istiyorsanız yine bunu da durum kısmından çarpı butonuna basarsanız eğer ön yüzde gösterimini e, engellemiş olacaksınız. Yine bir bilgi sayfasını tamamen sisteminizden kaldırmak istiyorsanız da işaretleme yaparak sil butonuna tıkladığınızda ilgili bilgi sayfasını da silmiş olacaksınız. Bu bilgi sayfalarından sadece iletişim sayfası bilgi sayfaları üzerinde düzenlenmesi yapılmıyor. Bunun düzenlemesini site yöneticisinin firma bilgilerini doldurmasıyla alakalı bir eğitim videomuz var. Bu eğitim videosu içerisinde nasıl doldurması gerektiğiyle alakalı bir videomuz bulunuyor. Bu videoyu izlerseniz buranın içeriğini de ona göre düzenleyebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek dileğiyle.